Evet kardeşim.
Arkadaşlar bu kuş hazır. Dişi. Kanat beklenecek. Zaten son kanatta. İstediğiniz kişiye de uçar da yani. Öyle söyleyeyim yani. Hazır kuş.
Tamam eyvallah kardeşim.
20 metrenin altı yok. Tamam abi.
Tamam, at onu kutumuza baba.
Öbür şeyi de ver abi. Öbür erkeğe de ver. Bunun o değil. O. O. Ayağında boncuk olanlar abi. Abicim bu da onun 2-3 yuva büyüğü. Aynı soy.
Tamam.
Tamam abicim. Zaten bunda da bu da hazır.
Bu ne durumda? Bu da hazır.
Bunu sadece işte kovalanacak. Kanat kuyruk dizdi şu anda.
He, nefeslenecek yani.
Nefeslenecek aynı.
Tamam.
Ondan sonra neyi vereceksin abi? Boz dumanlıyı ver. Yavru boz dumanlı. Ben uçanları gösteriyorum şu an.
Tamam.
Şu anda bu yavru da hazır. Bir saatin üstünde uçuyor. Bunda da numaram var. Tamam abici.
Tamam eyvallah kardeşim.
Ha, kanat kuyruk. Gerçi bu da şey.
Yemiş.
Daha uçar uçar.
Ondan sonra neyi vereceksin abicim? Bol. Heh. Bu da yeni çökmeye başladı. Bu da yavru. Tamam abicim.
Tamam eyvallah. Bu.
Ama işte bu yüksek uçuyor. Ona göre dikkat etsinler alan kişi. Yüksek uçuyor.
Tamam.
Dayı şu bozları bir tarafa koyun da. Öbür bozu ver abi. Abi. Bu hayvan da hazır.
Tamam.
Daha saatini doldurmuyor ama 40-45 dakika uçuyor. Kanat kuyruk dizmiş.
Yavaş yavaş yeri
Eke.
Tamam.
alçaltmaya başladı.
Tamam abi. Ondan sonra gökbenekliği ver abi. Abi bu kuş yakalama kuş. Ben normalde yakalama kuş koymam ama kanat kuyruk dizdiği için ben bu hayvanı uçurdum. Bu hayvan da hazır. Ama saatini doldurmuyor.
Tamam.
Ona göre. Dayı.
He.
Şu kutuyu bir kapatsana.
Güzel bir damızlık erkeğimiz götürürüz.
Bu gök erkek. Yani bunlar hep tam erkek. Bu da acayip yemiş kanatlarını la abi.
Yedi ya o.
Ha, gök dişi.
Hazır.
Bu da hazır. Bu da yüksek uçar. Ama daha tam bir altını yapmadı.
Tamam.
Tamam abi. Hayır şöyle dur da kuşlar çıkmazsa. Abi. Bu dişi yatık. Yani yürürken bile yerde
Yerde dönüyor yani.
Damızlık abi.
dönüyor.
Tamam.
Direkt damızlığa çeksin. Alan kişi gönül rahatlığıyla.
Yani dişi. Evet, onu da Bu da yakalama abi. Erkek.
Bu ne durumda kardeşim? Uçar mı?
Vallahi bunu yakalayan adam kaçta düşmüş adam önüne?
Saat 7.30'da akşam.
Akşam üzeri 7.30'da bu kanatla düşmüş.
Tamam.
Bu kanatta da uçuyor.
Ama takla var yani.
Tamam.
Hiç sıkıntı yok kuşta.
Tamam mıdır?
Ne yap?
Say kuşlarını 10 abi say.